3000 yıllık tarihi geçmişe sahip ilçede Türk kent kültürünün bugüne kadar bozulmadan gelen en önemli lezzetlerinden birisi olan lokum. Safranlı baş olmak üzere damla sakızlı, fındıklı, güllü, çifte kavrulmuş, çikolatalı, sade ve fıstıklı bir çeşitleriyle ilçeye gelen misafirlere sunuluyor. Han, hamam, cami, konak, çeşme, köprü gibi eserleriyle açık hava müzesi olarak adlandırılan Safranbolu'da Ramazan bayramı tatiline yaklaşık 150-200 ton lokum tüketiciye ulaştırılacak. Sarı ilçenin Arnavut kaldırımı sokaklarında zamanda yolculuk yapacak olan tatilciler bayramda çikolata ve baklava yerine lokum tercih edecek. Tamam. Dokum üreticisi Erdin Sezer yaptığı açıklamada. Kış döneminden çıkılan bu günlerce böyle bir kısa tatilin Safranbolu esnafı olarak kendilerini çok mutlu edeceğini ifade etti. Okulların da ara tatile girmesinde etkisiyle Cumartesi gününden itibaren Safranbolu'da bir hareketlilik başlandığını ifade eden Sezer şöyle dedi. Ee, kış döneminden çıktığımız günlerde böyle bir kısa tatil e, Safranbolu esnafı olarak bizi çok mutlu edecek inşallah. Ee, okulların da ara tatile girmesinin de etkisi var. Ee, geçtiğimiz Cumartesi gününden beri Safranbolu bir hareketlilik başladı. Bunun e, bayramın birinci gününden itibaren son gününe kadar en yüksek noktaya ulaşacağını düşünüyoruz. Biz hazırlıklarımızı ona göre yaptık. Bayramdan sonra da 1 Mayıs ve 19 Mayıs'ın üçer günlük tatil olması sebebiyle Mayıs ayının ve Haziran ayının özellikle oldukça yoğun geçeceğini, Safranbolu esnafı olarak yüzümüzün güleceğini düşünüyoruz. Safranbolu'ya gezmeye gelen, dışarıdan gezmeye gelen insanların hep şu alışkanlığı var, mutlaka gittikleri yerden bir hediye götürme alışkanlıkları var. Safranbolu lokumu da bunda birinci sırada yer alıyor. Mutlaka ilgi yoğun bayram şekeri olarak düşünürsek de şimdi baklavadaki e, fıstık fiyatlarındaki artıştan dolayı biraz fıstıklı baklava e, yani cevizli baklava bir nebze ulaşılması biraz zor hale geldi. Ama bizim lokum öyle değil. E, sade sakızlı, güllüden başlayarak her e, cebe, her bütçeye hitap edebilecek çeşidimiz var. O yüzden e, bayramda e, misafirlere, gelen misafirlere sunulmak için Yine Safranbolu'da lokum e, en önde yer alır. E, ya Kısmen alırız. Çikolata, çikolatanın yerini almıştık zaten. 2-3 e, yıl önceden beri fark ettiğimiz yani çikolata satışlarımız azalmıştı. İnsanlar lokuma yönelmişti. E, yine öyle baklava da maalesef e, özellikle fıstıklı baklava çok pahalandığı için biz e, lokumda da baklavanın yerinde alacak diyoruz. Gelecek misafirlerin sayısına e, şu anda vakıf değiliz ama tahminimize göre 150-200 ton lokum safram oldu bu bayram döneminde satılacaktır çok rahatlıkla